Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik versin. Bizleri sorarsanız benim biraz başım ağrıyor. Bir ağrı kesici aldım. Ama dedim gideyim. Ben şu güzel rüzgarımı görürsem benim ağrım geçer inşallah dedim. <laughs> En güzel ağrı kesici bu dedim. Değil mi balım? <laughs> Yalanıyor. <laughs> Bekliyor şimdi. Bu bana annem diyor süt getirdi, süt verecek diyor, değil mi? Ay balım benim, balım. <laughs> Güzel oğluşum benim. Bal oğluşum benim. <laughs> Kedicik, ne yapan sen orada? He mi kediciğim benim? <laughs> Samanların üzerine çıkmış kedicik. Bunlar birbirlerini sevdi mi birini arkadaşlar hayvanımın, diğeri kıskanıyor. <laughs> Peşimden geldi, oradan bakar o çıktı oraya. Ay ay, hepinizi seviyorum ben canlar sizi. Evet, Rüzgar diyor. Yeter ama diyor, beklemeyeyim artık, ver sütümü diyor, değil mi? <laughs> Canım benim. Rüzgar, oğluşum. Al, aferin benim oğluşuma. Aferin benim tatlı balıma. Önüne yemle suyunu da koydum ama inşallah onlara da alışacak yavaş yavaş. Sütünü de içecek, yemini de yiyecek şimdilik benim oğluşum. Değil mi güzel oğlum benim? Değil mi tatlı oğlum benim? <laughs> Oy, yavaş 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 nefes al. <laughs> Ay. Tatlı rüzgarım benim.
Tamam. Bitti. Ha, biraz daha varmış içinde. Al. <laughs> İç. Tatlı rüzgarım benim. Afiyetler olsun benim oğluşuma. Bak bakalım yemle suya. <laughs> İnşallah alışacak yemine de suyuna da. Değil mi güzel oğluşum? Tatlı rüzgarım benim. Evet arkadaşlarım. Çay koymuştum. Geldim, kaynamış. Onu bir demleyeyim. Bugün çiftliğim güneşli, güzel, mis gibi bir güneşli hava var arkadaşlarım çiftliğimde. Çayımı da getirdim şöyle. Bıraktım buraya. Güneşte içeyim bahçede dedim. Hem de şöyle seyrederek kazlarımın bir kısmı oraya yatmış arkadaşlarım. Bir kısmı da orada yatıyorlar kazlar. İyi, güzel, tavuklar da aynı. Keyifleri iyi. Onları seyrederek ben de çayımı içeyim dedim. Bu taşların olduğu yere maydanoz ekmiştim. İnşallah çıkar onlar da. Buralara da sarımsak, soğan ektim biraz. Onlar bayağı yeşeriyor.
Bu yerlere de ıspanak falan attım. Onlar da küçük küçük çıkmışlar arkadaşlarım. İnce ince. Böyle işte arkadaşlar. Çayımı da doldurayım. İnşallah afiyetle içeceğim arkadaşlar güneşte bahçemde. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.